Evet, aylardan Ocak e-ticaret sohbetlerinde Yves Rocher Türkiye'den sevgili Esen Büyükuzun yanımızda. Doğru telaffuz ettim değil mi? Tamam, harika.
Kesinlikle doğru. Aynen, aynen.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaç zaman yazıştık LinkedIn'den, oradan buradan, bugüne kısmetmiş.
Aynen.
Şimdi 2024'ü konuşacağız ama 2023 nasıl bir seneydi sizin için? Oradan başlayalım.
2023 aslında güzel bir seneydi. Her şeye rağmen güzel bir seneydi.
Ne kadar iyi.
Evet, çünkü biz pazar yerinde bayağı bir büyüdük. Pazar yerlerinde büyüdük diyeyim hatta. Yeni birkaç kanalımız oldu. Büyük yatırımlar yaptık. Pazarlama tarafında büyük yatırımlar yaptık. Güzel isimlerle çalıştık ve o bize 2023'ü güzel kapatmamızı sağladı.
Yani güzel isimlerden kastım böyle fenomen ya da ünlü, celebrity tarzı.
Gibi. Aynen. Celebrity gibi.
Fenomen demeyeyim, <laughs> celebrity.
Aynen. Aynen, aynen. Celebrity gibi.
Güzel.
Aynen.
Sizin peki, siz global bir markasınız sonuçta. Diğer ülkelerde de mi bu şekilde geçti? Yani
Yok, Türkiye gerçekten 2023'te öne çıktı diyebilirim.
aa, çok güzel, çok güzel.
Evet, evet. Diğer markaların ve diğer ülkelerin, çünkü Grup Rocher olarak diğer markalarımız da var.
Evet.
Onların da önüne geçtik ve diğer ülkelerin de önüne geçtik aslında.
Şimdi 2024'e gelmeden bir de şeyi sorayım. Arada Sevgililer Günü var, 14 Şubat.
Hı hı.
Sizin için önemli bir gün müdür?
Önemli bir gün tabii.
Ya çünkü bazı markalar için çok fark etmiyor. Bizim için her gün Sevgililer Günü oluyor ama sizde de böyle hani satışları artıran bir dönem midir?
Kesinlikle, kesinlikle. Kozmetik genelde 14 Şubat, 14 Şubat'la başlıyor. Kadınlar Günü, Anneler Günü olarak devam ediyor.
Şimdi çok ürün var. Ben baktım sayfanızda. Yani ben tabii hep mağazaları görüyorum sizin. Çok da mağazanız var. Kaç mağaza var?
Şu an 260'a doğru gidiyor.
O bayağı var.
Evet.
Her yerde mağazanızı görüyorum. Ve mağazalarda hep böyle bilmiyorum benim gözüme hep kremler gözüme çarpıyor.
Aynen.
Bir de böyle bazen görüyorum çok güzel kokulu bir şeyler oluyor falan. Ama bugün baktım güneş kremi var, işte şampuanlar var, o var, bu var, saç ürünleri var.
Saç ürünleri var. Aynen, aynen.
Saç ürünlerine fazla bakamıyorum. Böyle bir sadece geçtim ama çok şey var ya.
<laughs>
Ya bayağı bir ürün şeyi var fazla böyle.
Evet.
Yani ama ağırlıklı herhalde kadınlar değil mi? Şey.
Tabii ağırlık kadınlar. Yani 2023'te %92'si kadın oldu müşterilerimizin.
Oo, bayağı.
Evet. Aslında yine yatırımlarımızı erkekler üzerine de yapıyoruz. Çünkü tabii yanlış bir algı da var maalesef. Aslında ürünlerin yaklaşık %50'si erkeklere de hitap ediyor.
Öyle gördüm ben bugün de biraz bakınca.
Evet, evet, aynen öyle. Zaten 2023'te yaptığımız çalışmalardan bir tanesi de oydu. Birazcık daha erkeklere yönelik reklamlar yaptık ve daha faydalı olduğunu düşünüyorum ama erkek kullanıcı tarafında daha yolumuz var.
Erkeklerle alakalı da şöyle bir geçenlerde bir arkadaşla konuşuyorduk. Erkekler de son yıllarda inanılmaz derecede kendine bakan bir şey var.
Kesinlikle.
Bu tip şeylere yatırım yapıyor, para harcıyor. O yüzden de yani %92 kadın, belki seneye bugünlerde konuştuğumuzda belki erkek sayısı da artacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah. Aynen, aynen. Birazcık aynen hedefimiz de o yönde.
Bu sene beklentiler nasıl?
2024 zorlu bir sene olacak ama biz yine yeni kişilerle çalışacağız. Böyle bayağı tanınan ünlü bir isim. Evet, aynen, hatta Şubat'tan itibaren televizyonlarda, online mecralarda göreceksiniz.
Buraya bir teaser girmem gerekiyor. Şok şok şok.
<laughs> Aynen.
Şubat ayında Yves Rocher'de.
Aynen, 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 aynen öyle.
<laughs> Vay, o kadar.
Güzel isimlerle çalışacağız gerçekten.
Merak ettim ya şimdi. Evet.
Yatırımlarımız devam ediyor.
Bu televizyonda mı göreceğiz bu insanları yoksa sosyal? Ha.
360 derece her yerde göreceksiniz. Yani billboardlarda, televizyonda, dijital ortamlarda, pazar yerlerinde her yerde göreceksiniz.
Vay. Şimdi tabii sevgili dostlar siz buradan görmüyorsunuz. Arkada bir sürü dostumuz, arkadaşımız var etkinliğe gelen. Ben baloncukları görüyorum. Böyle soru işaretleri, baloncuklar var. Kim acaba, kim acaba?
<laughs> Şubat'ta.
Bakalım tahminleri yaparız birazdan. Şubat'ta, az sonra.
<laughs> Şubat'ta aynen.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel oldu.
Çok sağ ol.
Sağ olasın.
Görüşmek üzere.